Evet arkadaşlar, Roblox videosunda hoş geldiniz.
Deniz.
Bugün sizlerle birlikte abi um, Roblox oynayacağız.
Ben, ben de geliyorum. Görüş Arkadaşlar geleceğim.
Ha, Kokal ne?
Merak etmeyin. Bensiz video olmaz değil mi abla?
Tamam tamam hadi kapı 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 kapı. Kapıyı kapat, ondan sonra git. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Ben Manisa'ya gitmiştim. Yani ben Manisa'nın ilk ilçesi olan Kula'da yaşıyorum. Manisa'ya gitmiştim. Bayağı uzun yoldu. Uzun yoldan geldiğimde bir baktım sana.
Çıktınız mı odadan?
Evet.
Ben namaz kılacağım da orayı topladınız mı? Ama toplasaydınız ya.